Evet arkadaşlar, bugün size Lumia node nasıl alınır onu göstereceğim. Neden Lumia aldım size onu anlatacağım. Ortakları Avalanche, Arbitrum, Thena var, Near var, BNB Chain var, Binance var, OKX, Metis, Linea, Polygon. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı sağlam bir proje. Ve sağlam olduğu için de ben hani 1000 dolar tabii ki yüksek bir miktar ama ben bu riski aldım ve 1000 dolarımı yatırdım ve bir tane lot aldım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Lumia zaten Binance'te listeli. Daha doğrusu Lumia Orion olarak listeli. Orion Lumia'nın bir üst versiyonu arkadaşlar. Kendini geliştirmiş hali Lumia'ya dönecek. Orion hemen CoinMarketCap'e bakalım. Bakın şu anda Orion 1.38 sentte. Hangi borsalarda olduğuna bakalım. Binance'te var, Gate.io'da var, MEXC'te var, Bitget'te var. Hemen hemen bütün borsalarda var arkadaşlar. Evet, Lumia node'undan almak isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Linki tıkladığınız zaman bu sayfa açılacak. Bakın şurada Buy Nodes var. Tıklıyorsunuz Buy Nodes'u. Gördüğünüz gibi sayfa açılıyor arkadaşlar. 9032 tane satılmış. 968 tane de şu anda satışta. 10.000'e çıktıktan sonra arkadaşlar 10.000'den sonra fiyat artıyor. Ve her 100 kişiden sonra tekrar fiyat artıyor. Şöyle arkadaşlar sağda üstte Connect Wallet var. Tıklıyoruz. MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Ben MetaMask'a girdim ve bir tane aldım. Sizin için şöyle göstereyim. Arkadaşlar Polygon adresi bizim için. Polygon adresi önemli. Bakın şöyle Polygon adresi ve USDT olarak alabilirsiniz. Yani cüzdanınızda 1000 USDT olması gerekiyor ve Polygon ağında olduğu için 1-2 dolarlık da Polygonunuz olsa iyi olur. Complete Purchase yazarın yerinin arkadaşlar mavi olması gerekiyor. Şu anda bende mavi değil çünkü şu anda USDT'den yok diyor. Evet, cüzdanımda 80 dolar var. Siz arkadaşlar 1002 dolar, 1005 dolar atabilirsiniz. Attığınız zaman direkt burası görecek ve burası mavi olacak. O zaman alış emrini verdiğiniz zaman onay gelecek buraya size arkadaşlar. Ve onaylayarak hemen anında bir tane nodunuzu alabilirsiniz. Evet, burada şu anda 30 tane getirisi olmuş Lumia. Şöyle aşağı doğru inelim. Arkadaşlar bir de Lumia'da daha fazla Lumia kazanın diye delege notları çıkarıyorlar. Bakın şurada mevcut olan bir tane var. Burada ne yapacağız diye sorarsanız bakın burada 3 aylık, 6 aylık ve 12 aylık seçeneği var. Yakında da zaten şu DNLP gelecek. Daha sonra Dutch 2 gelecek arkadaşlar. Yani stake edip stake'ten kazandıklarımızı bir daha stake edeceğiz. Şimdi hemen burada beraber yapalım. Temsilciyi tıklıyoruz arkadaşlar.
3 ay, 6 ay, 12 ay hangisini isterseniz %21 yıllık getirisi %21. Hisse senedi çarpanı 4, burada 5, burada 6. Evet, benim şu anda arkadaşlar ne 3 ay ne 6 ay, aslında 12 ayda biraz böyle gözüm kayıyor 12 aya. Ama şurada 6 ayı işaretleyeceğim. Eğer siz de alırsanız hangi notu ne kadar yapacağınıza kendiniz karar verirsiniz. Ben 6 aylık olarak kilitleyeceğim. Burada bize bir uyarı veriyor. Kilitli düğümler staking süresi sona erene kadar günlük ödüller dahil açılamaz. Yani arkadaşlar 6 ay boyunca bize vereceği ödülleri herhangi bir şekilde satamayız. Yani diyelim ki bir ay sonra Lumia piyasaya çıktı ya da 2 ay sonra çıktı. O zaman satmak isterseniz satamazsınız. Ama benim tahminim herhalde bir en az 6 ay sürer arkadaşlar. Çünkü şu anda Tier 1'deyiz yanılmıyorsam, birazdan bakarız. İkinci uyarısı, lütfen düğümleri devrederek staking pozisyonlarınızdaki düğümlerden gelen günlük ödülleri de kilitlediğinizi unutmayın diyor. Yani gelen günlük ödüller de kilitleniyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten şu anda çekimi yok. Evet, şuradan hemen onaylıyorum. Evet, stake edildi diyor. Evet, bu şekilde kalsın. Evet, ben şu anda arkadaşlar bu projeye bayağı bir ısındım. Yani daha 5-6 tane daha var arkadaşlar. Zaten kanalımda gözüküyor. Onlara da bir bakarsınız. Eğer ki sizin de aklınız yatarsa yatırım yapabilirsiniz. Hemen şöyle kanalımı açıp size göstereyim. Evet, şöyle aşağı doğru inelim. Bakın daha önce yapmış olduğum node'lar var. Base Space yapay zeka projesine de arkadaşlar katıldım. Bir bakarsınız, incelersiniz. Arkadaşlar node'ları alıyorsunuz ve bu node'lar size çok uzun zaman boyunca, tamam mı, coin veriyor ve bu coinleri siz arkadaşlar çıktığı zaman piyasada satabiliyorsunuz. Güzel yanı bu. Yani ucuza alıyoruz. Piyasaya çıktığında da rahatlıkla satabiliyorsunuz. O yönden çok iyi. Ben hatta şurada bakın 0.003 fiyatından aldım arkadaşlar Base Space'i. Base Space çıktığında büyük bir ihtimalle zaten orada yazdıklarına göre söylüyorum, 0.1'den satılacak arkadaşlar. Zaten kafadan bir kâra geçiyoruz. Artık 30 kat kadar kâra geçiyoruz. Ondan sonra bir de tabii ki ya 0.1'den yayınlanınca çıkınca arkadaşlar bir de orada 10 kat 20 kat yapma ihtimali var. O zaman daha da karlı oluyoruz. Evet, bu var arkadaşlar. Base Space var. Onu inceleyebilirsiniz. Hemen şöyle biraz aşağı inelim. Bakın burada XPad projesi var. Bu da arkadaşlar Launchpad projesi. İsterseniz bunu da bir inceleyin. Çünkü Launchpad projelerinde arkadaşlar önden ucuza almak çok önemli. O yüzden mutlaka bunu inceleyin. Burada arkadaşlar bakın Whitebit borsasının bir Telegram airdrop'u var. Buna da katılabilirsiniz. Ben yapıyorum. Bir inceleyin. Hoşunuza giderse siz de yaparsınız. Referans link hemen altında. Ben borsa airdroplarını seviyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta sağlam yerler. Yani sonucu mutlaka olacaktır. O yüzden de şöyle bir bakarsınız Whitebit borsasının Telegram airdrop'una. Evet arkadaşlar, projemizi tanıttık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.